Masum dizisi yeni bölümde neler olacak? Analizimize geçmeden önce videomuzu alt taraftan beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Hazırsanız videomuza geçebiliriz. Masum dizisinde Mira bir grup serseri tarafından kaçırılmıştı. Herkes Mira'nın erkek arkadaşı Sanskar'dan şüphelenir. Ahem Sanskar'ı yakalar ve eve getirir. Onu bir güzel pataklar ve Mira'nın nerede olduğunu sorar. Sanskar bilmediğini defalarca söylemesine rağmen ev halkı da onu tokatlamaya başlar. Bu sırada Mira arar ve kendisini kaçıran kişilerin Sanskar ile ilgisi olmadığını söyler. Ahem Sanskar'ı serbest bırakırken eve bir paket gelir. Jigar paketi aralar ve Rashi'nin başka bir odaya gitmesini ister. Paketi tam olarak açınca içinde kesik bir parmak görülür. Herkes Mira'nın kesik parmağını görünce şok olur. Gopi Ahem'den ne pahasına olursa olsun Mira'yı getirmesini ister. Bu sırada Mira'yı kaçıran adam telefon eder. Polise haber verdikleri için böyle yaptıklarını söyler. Ahem bağırırken adam parmağın sahte olduğunu ancak bir daha polise gitmeleri halinde gerçeğini göndereceklerini söyler. Adam elli milyon lira para hazırlamalarını ister. Gopi Mira'nın resimleriyle birlikte tapınağa gider ve her yere resimleri asar. Ahem tapınağa geldiğinde Gopi'yi merdivenlerde uyumuş halde bulur. Ahem Gopi'yi cesareti ve iradesi için överken kaçıran adamlardan bir mesaj gelir. Mesajda Mira'nın boğazına bıçak dayanmış ve yüzü morarmış vaziyettedir. elli milyon parayı hazırlamaları istenmektedir. Kaçıran kişi öğleden sonra üçte para ile birlikte bir fabrikaya gelmesini ister. Sadece Gopi'nin geleceğini söyler. Gopi para çantası ile istenen yere gider. Yanında Vidya ve Koki Deva gider. Gopi araba içinde bulunan Mira'yı görür ve adamdan önce Mira'yı serbest bırakmasını ister. Adam hem parayı hem de Mira'yı alacağını söylerken Gopi adamla mücadeleye başlar. Vidya ve Koki'nin de olaya müdahale etmesiyle adam zor anlar yaşasa da parayı almayı başarır. Adam Mira ile birlikte uzaklaşmayı başarır. Gopi eve döner ve Mira'yı getiremediği için Ahem'den özür diler. Ahem, Koki ve Vidya'yı Gopi ile gittikleri için azarlar. Mira'yı kaçıran adam paraları Mira'ya gösterir ve bir gün Vidya'yı da kaçıracaklarını söyler. Mira ona dokunmaya cesaret edemeyeceklerini söylerken adam onu sonsuza kadar götüreceğini ve bunun için pasaporta ihtiyacı olacağını belirtir. Sanskar elinde para çantası ile Modi evine gelir ve Mira için onlara yardım edeceğini söyler. Öte yandan maskeli biri Mira'nın odasına girer ve pasaportunu alır. Giderken resim çerçevesini düşürür. Gürültüyü duyan Koki Mira'nın odasına gider. Sanskar Mira için dua edeceğini söyler ve ayakkabılarını çıkarır. Vidya Sanskar'ın ayağındaki yara izini görünce Mira'yı kurtarmaya gittiklerinde maskeli bir adamla kavga ettiklerini ve ayağından tuttuğunu ve yaraladığını hatırlar.
Koki Mira'nın odasındaki maskeli kişiyi görür ve kavgaya tutuşur. Koki Ahem diye bağırınca tüm aile yukarı çıkar. Vidya da Sanskar'ı teşhis edince Sanskar kaçar. Koki maskeli kişiyi elinden kaçırır. Maskeli camdan atlayarak uzaklaşır. Sanskar ve Mira bir süre sonra buluşurlar. Aslında kaçırılma bir oyundur. Öte yandan Mira kaçarken çantasını orada bırakmak zorunda kalmış. Çantanın içinden çıkan tırnak parçası onun eli vermiştir. Ahem bunu öğrenince şok olur ve Mira'nın kendisinden bu kadar uzaklaşabildiğini hiç anlamadığını söyler. Mira ise yeni bir plan düşünür. Masum dizisi yeni bölümden bizlerden bu kadar. Daha fazla Masum dizisi videosu için videomuzu alt taraftan beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. İyi seyirler arkadaşlar.